Hey, günaydın çocuklar. Hep güler yüzle karşılarsınız beni. Hey hey, günaydın çocuklar. Sabah akşam bıkmadan dinlersiniz beni. Dün gece düşündüm de renkler olmasaydı yaşanmazdı bu dünyada. Korktuğum odur ki kapkara bir dünyayı isteyenler var aramızda. Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, zevk meselesi bu, karışılmaz. Tartışılmaz zevkler ve renkler sizin olsun. Bütün bu zevkler, bırakın renkleri çocuklara. Hey, günaydın çocuklar. Siz hiç kırmızı bir ağaç gördünüz mü? Hey hey, günaydın çocuklar.
Müzede heykeller her rengi canlanır, insanlar gelince donuk kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma, kalma.
Hadi bakalım. Şimdi pastamızı hemen dağıtalım. Bursa Şehir Hastanesi'nde sekiz Mayıs Dünya Talasemi Günü etkinlikleri kapsamında hastalarımızla birlikte kutlama törenindeyiz. Talasemi Akdeniz anemisi olarak bilinir. Ee, ömür boyu kalıtsal süren kalıtsal bir kan hastalığıdır. Dünyada ve ülkemizde talasemi en sık rastlanan kalıtsal hastalıktır. Bebeklikten itibaren bir ömür boyu taze kan nakli gerektirir. Kesin tedavisi ilik nakliyle mümkündür.
Bu hastalar altı aylıktan itibaren üç dört haftada bir taze kan nakliyle hayata tutunmaktadırlar. Ve verilen bu kanlara bağlı olarak da vücutta demir yükü olmaktadır. Ve bu demir yükünü vücuttan atmak için her gün sürekli düzenli ilaç kullanmaları gereklidir. Eğer bu ilacı düzenli kullanmazlarsa bütün iç organlarında demir birikerek karaciğer, kalp yetmezliği ve bütün multi organ yetmezliği ile hastalar yirmi yaşlarda kaybedilebilirler. O yüzden ülkemizde bin dokuz yüz doksan üç yılından itibaren Kalıtsal Kan Hastalıkları ile Mücadele Kanunu'na istinaden iki bin üç yılında kırk bir ilde talasemi taramaları başlatılmış ve iki bin on sekizden itibaren de seksen bir ilde talasemi testi yapılmaktadır. Çünkü talasemi kalıtsal bir hastalıktır. Taşıyıcı olan anne ve babalardan yüzde yirmi beş olasılıkla hastalıklı çocuk doğabilir. O yüzden evlilik öncesi talasemi testinin yapılması çok önemlidir ve ülkemizde seksen bir ilde yapılmaktadır. Özellikle bu hastaların bir ömür boyu taze kana ihtiyacı olduğu için e, tüm halkımızı e, çocuklara kan ve kök hücre nakli için kan bağışına davet ediyorum. Yaşarken yaşatalım, kan bağışıyla çocuklarımızı hayata bağlayalım diyorum. Ve aynı zamanda yeni çiftlere de evlilik öncesi talasemi testini yaptıralım. Çünkü sağlıklı nesiller için, sağlıklı başlangıçlar için, sağlıklı çocuklar için talasemi testiyle taşıyıcılığımızı öğrenelim ve ülkemize sağlıklı çocuklar dünyaya getirelim. Bugün hastalarımız için moral etkinliği düzenlendi. Bu etkinlikte çocuklar için özellikle çok değerli. Çünkü hastane hep kan nakli için geliyorlardı. Bugün bir kutlama için geldiler ve bu kutlamada özellikle gönüllü ekipler yer aldı. Ertuğrul Kadın Dayanışma Derneği ve HETADER Yönetim Kurulu olarak hastalarımıza etkinlikte güzel hediyeler dağıtıldı. E onlar için özel e, sosyal ve psikolojik destek anlamında oyunlar oynandı. Bir gün de olsa onların bu yüzündeki gülümsemeyi görmek e, hepimiz için çok değerli. Aslında biz hastalarımızın hastanemizde tüm ekip olarak hem altyapı olarak hem sosyal anlamda hastalarımızın her zaman yanında bulunmaya çalışıyoruz. Özellikle üçüncü basamak talasemi merkezimizde bebeklikten itibaren erişkin döneme kadar tüm hastalıklar tedavi edilmekte. Ve üçüncü basamak talasemi merkezinde e, genetik ve diğer konsültasyonlar, özellikle kalpteki demir yükümünü ölçmek adına da T iki yıldız M R şeklinde komplikasyonları önlemek adına bütün konsültasyonlar yapılarak hastalarımıza ileri düzeyde hizmet vermekteyiz.